Spider-Man şarkısı başlıyor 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 Yeni Spider-Man şarkıları için kanala abone olun Merhaba ben örümcek adam işte karşınızdayım Kötü adamları yakalamak içinse yanınızdayım Kötü olan hiç kimse kaçamaz asla elimden Kaçmayı düşünen varsa anlarım örümcek hislerimden Kötü düşmanlar görüyor ve ağımı fırlatıyorum Tam isabet yakaladım şimdi polise yolluyorum Bunlar kötü adamlar ve ben onları yakaladım İyilik için savaşıyor ve insanları seviyorum Örümcek hislerim bana orada biri var diyor Sanki birileri benden yine bir yardım istiyor Dur bakayım kim var orada hemen yanına gidiyorum ve görüyorum kötü adamı ben Venom diyor Aha, Evet geldim Venom hem de tam karşındayım Biliyorum benden güçlüsün ama korkmamaktayım Önce birkaç plan yapacağım sonra ağlarımı atacağım Seni alt edeceğim çünkü bunu yapmalıyım Birkaç yumuk savurdum sonra arabalara attım Attığım arabaların canını acıttığını sandım İtiraf etmeliyim ki beklediğimden güçlü çıktın Şimdi işini bitireceğim Venom çünkü ben iyi adamım Zayıf noktanı buldum bu yumruk işini bitirir Attım yumruğu beğendim pes etmen gerekir O oh, yaralanmış onun yanına gitmeliyim Olamaz Venom yine mi kaçtın buna da pes denilir Asla unutmuyorum amcamın sözlerini Büyük güç büyük sorumluluk getirir demişti Ve ben de o sorumluluğu yüklendim çünkü büyük bir Gücü sahiptim Ben örümcek adamım Düşmanları hakladım Kötü insanları yakaladım Postaladım Asıl adım benim Peter Parker'dır Ama insanlar örümcek diye tanır Ben örümcek adamım Düşmanları hakladım Kötü insanları yakaladım Postaladım Asıl adım benim Peter Parker'dır Ama insanlar örümcek diye tanır Ya yeah, ben örümcek adamım Bu da rap şarkı Yakalıyorum kötüleri, kötüleri. Seviyorum iyileri Ben örümcek adamım Bu da rap şarkı Yakalıyorum haydutları Topluyorum alkışları Kötü. Ben örümcek adamım düşmanları hakladım Kötü insanları yakaladım ustaladım Asıl adım benim Peter Parker'dır Ama insanlar örümcek diye tanır Ben örümcek adamım düşmanları hakladım Kötü insanları yakaladım ustaladım Asıl adım benim Peter Parker'dır Ama insanlar örümcek diye tanır Yeni şarkıların gelmesi için kanala abone olmayı unutmayın.